Buradaki ara sazı şimdi ama'dan sonra ama bir ömrü anlasam derken bir ses dizisi çıkıyor ve aynı dizi aşağıya dönüyor. Yani bir gün yaşıyor.
Evet.
Bir gün, bir gece.
Ta onu anlatacak.
Tamam, o kadar.
Bakar mısın?
Kaç saniye? 3 saniye, 4 saniye, o kadar yok bile. Ama orada bir gün yaşamak uğruna bir kelebek olmayı tercih etmek büyük bir yüce gönüllülüktür yani.
O an. Evet.
Ve bununla işte kelebeği anlayacak, kelebeğin ömrünü tanıyacak, kelebek gibi sevilecek, çiçeklere konacak, gönüllerde yaşayacak, resimlerde yaşayacak. Çok özel ve güzel bir hayatı olacak ama bir gün razı, bir güne razı. Tekrar söylüyorum. Bunu bilmek, düşünmek ve bunu anlatabilmek yüce gönüllülüktür. Konsam dallarına kanat çırpsam. O dallarına konup kanat çırpma da tabii çok kısa olacak. Çünkü ömür bir günlük bir ömürdür.
Bir günlük ömür.
Ama bu onun için büyük mutluluktur. Öyle saf, öyle temiz kalsam ve tabii kelebeğin güzellikleri, rengarenk olması, efendim seçkin olması, özel olması, bütün özellikleri orada taşıyacağı için yine mutlu. İçinde sen olsan, bir de bir sevgi daha var orada. Düşünülen bir sevgi var. Ve kelebek biliyorsunuz ürkek, işte hemen kaçıveren, yakalanamayan bir güzel bir, çok sevimli bir varlık. Ama diyor sen varken hiç korkmasam. Yani kelebek ne oluyor?
Kelebeğin korkmayacağı bir an olacak.
Ona sığınmış oluyor. Korkmayacağı bir yan olacak. Yani böyle güzel, derinlemesine güzel.
Ve
Bunu şimdi tasavvufa uygulayabilirsiniz. Yani tasavvuftaki anlamlarıyla da açıklayabilirsiniz. Kısacası bence şiir bu.
Teşekkür ederiz.
şey çok mu hocam bu?
Ağzınız.